Merhaba arkadaşlar, Teog'da çıkma ihtimali yüksek iki soruyla karşınızdayım. Fen dersinden, fen dersinden ısı sıcaklık konusuyla alakalı iki soru. Isıca yalıtılmış bir kaptaki buzun üzerine bir miktar su konuyor. Kaptaki buz kütlesi zaman grafiği, bakın buna, bunun altını çizmemiz lazım. Buz kütlesi zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar sıfır T bir aralığında buz kütlesi sabit kalmış. T bir T iki aralığında buz kütlesi artmış. T ikiden sonra da arkadaşlar buz kütlesi değişmemiş. Şıklara bakalım. Bize yanlış olanı soruyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şıklarda arkadaşlar A şıkkında buz sudan ısı almıştır diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ısı bir enerjiydi. Nasıl bir enerjiydi? Sıcaktan soğuğa doğru geçen bir enerjiydi. Şimdi buz mu daha sıcaktır, su mu daha sıcaktır? Tabii ki su daha sıcak. Dolayısıyla buz sudan ısı almıştır. Doğru. Su donmuştur diyor arkadaşlar. E T bir T iki zaman aralığında buz kütlesi zamanla artmıyor mu? Artıyor. O zaman su donmuştur da doğru olmak zorunda. C şıkkına bakalım arkadaşlar. Buz erimiştir diyor. Böyle bir şey olamaz. Çünkü buz kütlesi ne yapmış? T bir T iki zaman aralığında artmış ve hiçbir noktada buz kütlesi azalmamış. Dolayısıyla buz erimiştir. Yanlış şıkkımız olacak. Doğru cevap C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda da deniz seviyesinde normal şartlar altında ısıca yalıtılmış bir kaptaki su içine bir parça buz konuyor. Şimdi arkadaşlar bakın, suyun içine bir parça buzu attık. Buzun kütlesinin zamana bağlı grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangi öğrencinin ifadesi yanlıştır? Yine arkadaşlar bu grafikte dikkat edecek olursanız buz kütlesi zaman grafiği bu. Sıcaklık zaman grafiği değil. Ona göre daha dikkatli çözmemiz lazım. Şıklara bakalım. A şıkkında birinci bölgede buzun sıcaklığı sıfır derecenin altındadır, altındadır diyor. Arkadaşlar buzun sıcaklığı büyük ihtimal sıfır derecenin altında olmak zorunda. Tam sıfır derecede buz da olabilirdi ama o zaman ben sıfır derecedeki buzu suyla karıştırdığım zaman kesinlikle buz kütlesi artamazdı. Dolayısıyla yüzde yüz buzun sıcaklığı sıfırın altında olmak zorunda. B şıkkına bakalım. İkinci bölgede suyun sıcaklığı sıfır derecedir diyor. İkinci bölgede dikkat ederseniz buz kütlesi artıyor. Yani bir hal değişimi gerçekleşiyor. Su donuyor arkadaşlar. Suyun donduğu sıcaklıkta sıfır derece değil mi? Evet, yani B şıkkı da doğru olmuş oluyor. C şıkkına bakalım. İkinci bölgede suyun kütlesi artmaktadır. Arkadaşlar ikinci bölgede buzun kütlesi artmaktadır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. D şıkkına bakalım. İlk duruma göre buzun kütlesi artmıştır diyor. Evet, ikinci zaman aralığında dikkat ederseniz buzun kütlesinde yine ciddi bir artış söz konusu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.